Kızıldağ'ın, Köse Dağ'ın yamaçlarında ak köpüklü pınarlar iki adımda bir. Kulaç boyu aralar iki engelin. Biri burada Göze'nin, öte yüzünde Gediğin biri.
Gediğin öteki yüzünde.
Daha ne Kızılırmak var oralarda, ne türküsü. Kar erimesinde bir. Bir de işte vurunca dağlar, maviye keser suların köpüğü. Tutabilirsen tut. Yavru bir geyik sıçramasında sular. Kızıldağ'ın, Köse Dağ'ın yamaçlarında.
Yavru bir geyik sıçramasında.
Akmada değil sular. Şenlikli bir yoldur aşağılara. Gökler, alı al, moru mor even kuşağı. Yanmamış kevendipleri suya keser. Kızıl'ın eteklerinde, Köse'nin eteklerinde.
Yanmamış kevendipleri. Kardelen emişinde çiğdem kokulu koyaklar. Derken yamaçlar tükenir Kızıl ile Köse'de. Ver elini düzler, ver elini Sivas.
Ver elini Sivas.
Daha Kızılırmak olmadan Kızıl ile Köse Dağı'nın suları, daha köpüklerinde oynaşırken yamaçlarında dağların, Banaz'ın oralarda, Çamlıbel'in beri yüzünde, Yıldızırmağı, Kağnılar Gölü, Sivas'a doğru akar.
Kaldılar gibi bir yıldız Sivas'a doğru.
Sivas durur yerinde hep. Bir yanında Sivas'ın Kızıl ile Köse'nin suları, öteki böğründe yıldız kaynar.
Kızıldağ'ın, Köse Dağı'nın suları o yüzden vurur iner. Yıldız, Banaz'dan beri Sivas'ı gerileyince de bu kez Sivralan'a doğru bildiğin Kızılırmak. Bir döner, bir akar.
Bir döner, bir akar Kızılırmak. Düzlük yerde Sivas alayı olur. Ağır, yamaçlarda üç ayak.
Mehrali Bey ünlemiş söylencesini. Güne dur demeden dağlar, dönene dönmeyene. Toprak damlı bacalardan tecere doğru Mihrali Bey'e yakılan ağıt tüter. Yemene de benim ağam yemene. Kara günde ataş düşer çimene.
Toprak damlı bacalar Tecere doğru.
Aşık Ruhsati Deliktaş'ta. Zara'da Halil. Çaldılar, çağırdılar akbadan alevlerin her birinden sevi dolu düşlenlerini. Uzun havalardır, deyişlerdir, nefeslerdir dünlerinden vurup gelen Sivas'ın.
Aldı asıl der ucundan Sivas. Ötekine götürdü yılların ezgilerini. Bana mısın demeden, eksiltmeden, katmadan.
Sivas, Kardeşler Dağı'na yamaç, Kardeşler ile Sivas'ın orta yerinde içine daha yıldız düşmemiş Kızılırmak.
Zaman o zaman, uzan o uzan.
Pir Sultan bilmez mi hiç ardıçlarını buraların? Boz kanatlı üveyiklerini.
Ardışlarını bilmez mi? Bilmez mi boz kanatlı yüreklerini? Ardışlarını, boz kanatlı yüreklerini.
Koca Sivas bu, koca Kızılırmak. Biter mi betimlemelerle? Bir de yaylanın türküleri, deyişleri. Ne var her gününde olmasa bile ne tükendi ne usandı yobaz. Ara verse de azalmadı karabasan. Kara bir bulut oldu. Bir inen bir kalkan. Ölümcül elini çekmedi Sivas'tan. Bir gitti bir geldi. Yılmadan usanmadan.
Cumhuriyet aydınlanmasında Veysel aldı sazı eline bu kez. Gene birlikti çaldığı söylediği. Gene çalcıl olmadan yanaydı gönüllerimize gönderdiği.
Gün dolandı, gel zaman git zaman oldu yaşanan. Binli yılların sonunda 2000'lere doğru tam aylı günlü 1993 yılının 2 Temmuz'unda bağnaz karabaşlılar gene çıktı ortaya. Daha bir acımasız, daha bir yaman. Gündüz gözüydü hem de hortladığında karabasan.
Unuttunuz mu yoksa? Bilirim. Unuturuz ulusça. Benden olsun hatırlamanız. Dilerim bu kez unutmazsınız. Sivas'ta kültürel bir etkinlik düzenlenmişti. Kamu katkılıydı hem de. Neresinde varsa ülkenin ozan, yazar, bilim adamı çağrılıydılar Sivas'a.
Yetmez demişlerdi Cumhuriyetçi düzenleyiciler. Halk oyuncularını, dansçıları, sema ekiplerini de kültürel etkinliklerde görmek istemişlerdi aralarında. Yurdun dört bir yanından, Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den gelen gelene.
Kimler mi vardı o etkinlikler için Sivas'a gelenlerden? Kimler yoktu ki? Cahit Külebi, Metin Altıok,
Aziz Nesin, Ali Balkız,
Asım Bezirci, Behçet Aysan,
Zeki Büyüktanır, Erdal Ayrancı,
Cevat Geray, Ali Yüce,
Asaf Koçak, Lütfi Aydın, Nesimi Çimen, Lütfü Kaleli,
Karababa, Akarsu,
Burhan Güner, Sami Karaören,
Kayalar, Arif Sağ,
Musa Eroğlu,
Hasret Gültekin, Aydoğan Yavaşlı,
Hidayet Karakuş, Belkıs Çakır
ve Hollandalı Karina Puana.
Ve sema ekipleri, dansçılar, halk oyuncuları, saz ustaları, aşıklar. Ve perdemiz açılacak. Sayamadıklarım da var. Yazardılar, ozandılar, sanatçıydılar. Birikimleri vardı ulusal değerlerimize değil.
Cumhuriyetçiydiler en iyi. Halk sevgisiyle doluydu gönülleri gelenlerden her biri.
Karadan gelenler oldu. Havadan gelenler. Onlara ayrılmıştı. Madımak Oteli'ne indiler. Üçerli beşerli. Konukları oldular Sivas'ın. Madımak Oteli Sivas'ın orta yerinde. Gidenler bilir. Yönetim erkinin başı valiliğin dibinde canım. 200 metre değildir Madımak'la valiliğin arası. Mahkeme çarşısı iki adım. Önü de Madımak Oteli'nin bir kocaman bulvar.
El örgüsü, nakışı çorap alanları oldu içlerinden gün başlarında. Hatıra ağızlık beğenenleri çıktı aralarında. Kaleden baktılar Sivas'a gün batımında. Güzel olur. Gök medrese senin, çifte minare benim ettiler. Buruciye'nin taş duvarlarına yaslandılar. Çağcı oluşumlara ortam günlerini büyüttüler o yapıların yüreklerinde bir bir.
Mermer oymalarını yetinmediler de görmekle. Elleriyle dokundular, okşayarak. Taş avlularda serinlediler. Günü gelmiş, gök medresenin, Buruciye'nin devinimli yılları yitirdiyse bul olmuş. Dert ettiler kendi kendilerine karabasanlı yıllarını Sivas'ın. Bilenleri anlattı aralarından iyi günlerini, Sivas'ın kötü günlerini, öğrendi bilmeyenleri.
Birlikte gittiler Sivas Kongre yapısına. Mustafa Kemal vardı ozan yüreklerinde. Kızlı erkekli halk oyuncularının gönüllerinde.
Sevecendiler. Uçarıydılar durdukları yerlerinde. Umutluydular bir de.
Durmadan, dinlenmeden Madımak Geldi ön çalışmalarını yaptılar hemen. Daha katılmadan etkinliklere tümden, daha halaya durmadan kızlı erkekli kol kola, okumadan hükümlerini ozanlar, sunamadan bildirilerini bilim adamları, yazarlar, 70. yılında Cumhuriyetimizin gerici güçler, karşı devrimciler karanlık emellerini kızıla vermişlerdi meğer. Can alma pahasına önceden.
Ve de sinsi mi sinsi.
İşte bu perde açılınca izleyeceğiniz o günüdür Sivas'ın. Madımak Oteli'nde insan yakılmasıdır gündüz gözü.
2 Temmuz'un Karabasanı'dır.
Çayların suyu ırmaktan değil, savuşma gene Hilmi.
Bizimkisi harmandan harmana mı? Kısmetten kısmete benim çay borcum. Kiminin parası derler usta. Kiminin duası.
Kısmetin de suyu çıktı yüzüme.
Ankara'dan, İstanbul'dan, daha bilmem nerelerinden memleketin. Bilinmezlerinden yani. Bir dolu zındık adam.
Gene sevgi mevgi ağızlarında. Gene bir dolu hezeyan. İşin aslı hem inkar bunlarınki hem karşıdır bize bunlar.
Bir de bunlar kanlarına susayan aydınlanmacı tayfasından. Madımak Otel'de kalacaklarmış. Bilmemiz gereken.
Ağızlarına zar atmadı nedir? Kara çalmalar bir yana. Bu yetmezmiş gibi bir de kadınlar kızlar er kişilerin kollarında ulu orta. Oynamak bedenleriyle açıktan.
Bilirim, azından anlamıyor bunlar vurmaların yer yer zaman zaman. Çoğalıyor biz vurdukça bu zındık soyu öteki uçtan. Kime düşer ortadan kaldırılmaları? Kaldırılmaları Sivas'tan. Elbet bizim işimiz olacak. Gün bizim.
Elden kaçırmak yok. Biline. Cayır cayır. Hepsi tamam.
Bitecek bu açık saçık günler. Bilen verdi elini. El bizim.
Ben gezdim dört bir yanı. Gün bizim. Sen bileğine bak. Gücümüzle yıkılacak yer gök. Yer gök yanarken Madımak'ta kutsal elleri bilenin hepimizin.
Hesap bir bir mi sence? Çok dümen içinde oldum. Çok dümen gördüm ben. Bitmedi biri gönlümce.
Günümüz var da gene de hazırlık tamam. Katılacak bizimkiler peş peşe öteki illerden. Her bir yandan anlayacağım. Çarşı pazar vurmaya can mı dayanır? Dedim ya, gönülleri sevgi mevki bunların. Ha bir de aydınlanmacılık der dururlar ikide bir. Buraları elimizde sonlarının.
Bilmem nerelerden sükûn edip gelenler konusunda. Ozan mozan yazar mazar aralarında. Dillerinde hep aynı hezeyan. Bu kadarı yeter hazırlıkların. Bilirim dedi bilenimiz ne beter olduklarını. Bir sonları olmalı değil mi dedi bir de. Fırsat bu.
Bir telaş sokaklarda, bir dumana düşmeli Sivas. Şaşırtma anlayacağınız.
Ne bir noksan ne geri durma istemem. Geri kalan size değil iş. Gerisi tamam.
Hoş musunuz?
Boş boş.
Size düşen işler tamam mı? Tamam. İyi. Oo, iyi kalabalık. İşi tutmak zor bu alemde. Kazanç hep girmez cebe. Eli destan. Para gerekiyor ise ona göre. Ha, bir de gizli söylemek şurada burada. Canı gözden çıkarmaktır.
Bir eli yağda bu herifin, ötekisi balda. Eve girecek el nerede?
Elini bul cebe girecek, el yudurma bize. E işin kolay olmaz bileceksin. Gene gelme bize.
Duydunuz mu siz? Ben duymadım. Gördünüz mü yoksa? Görmedim ben. Sivas Karabasan'a düşmüş. Sivas'a gelecekler var. Mış. Dillerde ben duymadım. İğne atsan yere düşmeyecekmiş o gün mahkeme çarşısında. Duymadım. Görmedim. Duymadım.
Ya Külebi nerelerde, ben mi göremedim, yok ortalarda.
Sivas aşığı Cahit bile bir kalede olmalı yine. Doymak nedir bilmiyor Sivas Kalesi'nde yürümelere. Bir de öğrencilik yılları var ya Sivas'ta. Peşine düşmüş o günlerin, yaşı durmuyor gözlerinde.
Unutturmayın bana çocuklar. Ön çalışmamızdan sonra bu akşam, hani onun da bir dizini var ya, içinde Sivas yollarında geceleri katar katar kanılar gider, tekerleri meşeden, ağız dil vermeyen köylüler odun mu, tuz mu, pasta mı götürür? Bilinmez. O dizeleri bir kez de kendinden dinleyelim Sivas'ta ha.
Tabii tabii. Cahit Külebi'de, Metin Altıok'ta, bir de Behçet Aysan duyumlarını Sivas'a vermişler. Dizin okuyabilirler mi bilmem. <laughs>
Buruci'ye giderken bugün yolun iki yanı kavaklar. Temmuz yeli başlarında kavaklar. Yere düşmüş kamçı saplarına benziyor gölgeleri her birinin. Metin Altıok o kavakların dibinde yürürken başlamaz mı kendiliğinden? Hiç duymamıştım Metin'in o dizelerini. Yazdım aldım. Burada işte. Bedenim üşür, yüreğim sızlar. Ah kavaklar, kavaklar. Beni hoyrat bir makasla eski bir fotoğraftan oydular. Orada kaldı yanağımın yarısı. Kendini boşlukla tamamlar. Omzumda bir kesik el ki hala durmadan kanar. Ah kavaklar, kavaklar. Acı düştü peşime, ardımdan ıslık çalar.
Çok.
Aziz Nesin de gün boyu dilinden düşürmedi. Yineledi durdu kendi kendine Ruhsati'den. Yavrunun vadesi doldu, döküldü. Bülbülü gelmeyen güllere döndü. Gönül kenti ören oldu, yıkıldı. Turnası çekilmiş göllere döndü.
Peki bildirisinde ne var? Neye değiniyor Aziz Nesin?
İnsanın almış bildirisinde. Okudum ben gelirken. Aydınlanmacılığı bir de. Dününü Sivas'ın, günlerini Sivas'ın dinle dolamış bildirisinde. Başında, sonunda, ortasında kardeşlikten yanadır hep söyledikleri. Mustafa Kemal aydınlanmasınadır göndermeleri arkadaşlar.
Bizim halk dansçılarımızın bir de sizin sema ekibinin o beden devinimlerindeki kardeşliği dile getirmiş. İşçiye, köylüye, esnafa birliği önermiş. Bir de aydınlanma karşıtlarına yüklenmiş.
Uçaktan da gördüğüm karadan da. Kel tepeler, dağlar hep. Madımak neresinde biter Sivas'ın?
Madımak bitti mi ola?
Madımak bitti mi ola? Dağları tuttu mu ola?
Madımak'ın alları, Madımak'ın alları. Tuttum ola yolları, tuttum ola yolları.
Madımak'ın kızıla çalar dik dalı. Sivas Madımak değil saf. Sivas namlı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gözümde iyi durmuyor Sivas son günlerde. Sivas bugünler bir başka dumanlı.
Biz ozanlar, yazarlar, hepimiz, sema ekibi bir de şiirlerle, dizinlerle bugünlerimizin temelinin atıldığı Sivas'a kültürel etkinlikler için geldik.
Aydınca söylemleri uzak günlerin avuçlarımızda. Ayırması Sivaslılara getirdik. Sivas dumanı düşmesin istedik.
Güzel Türkçemizin sevecen gücünü katışıksız ezgilerimizle bir de sunacağız halka. Alkışlar bizim.
Yaylanın halayları, semahları beden dilimizle de bilecek. Gerçeğin ak yüzü, sevginin sıcağı, kucaklar dolusu her günümüzde.
Kadı Burhanettinlere, Tecer babalara, Pir sultanlara ezgi ezgi sunacağız aydınlık oluşumlarımızı, halkımızla el ele verecek sanatsal iletkilerimizi.
4 Eylül yapısının tam yanından Selçuklu yapılara doğru dalga dalga büyüteceğiz umutlarımızı. Ereği budur etkinliklerimizin. Onurumuz bundandır. Başka nesi olur Sivas'a gelmemizin?
Armağanımız olacak Sivaslı olanlara, Sivas'a gelenlere hepimizin.
Sözün başı, dünümüzü anacağız yarın Sivas'ta. Çağcıl yarınlara varan yolumuz, andı bizi yerlerimizden bir bir getirdi. Devrimci düşüncelerimizle, ilerici eylemlerimizle.
Uyumak yok Sivas'ta. Uyur Sivas.
Tanrı deresi derler. Kimlerin elinden inmiş yerin içine? Yerin yüzünde akan ırmak bilinmez. Bir de Sivas'ın sokak çeşmeleri var az bilinen. Zemheri de buza keser yanakları. Nüneleri demirden.
Tekerlekleri boyalı faytonlar gizemli. Sapları iğde çubuğundandır yeşil kamçıların. Koşum atlarına sıralama. Bir şaklar, iki şaklar.
İğne çubuğundan kamçıların sapları. Bir şaklar, iki şaklar.
Kış aylarında kupkuru bir ayaz eser Sivas'ta. Yazları serin olur Sivas'ın, yazları da yanar ateş.
Yazları da.
Aşk vardı Sivas türkülerinde yürek indiren.
Çorap nakışıdır Sivas, Tilgarimo'dan beri zamana karşı duran.
Kimliğimize bizim kol kanat olan.
Mustafa Kemal'in yanında mandalara sığmayan.
Nesimi'ye eser yamaçlarında kardeşler dağının. Durmaz.
Nesimi'yi öldüren gerçekten, doğrudan bin bin kez daha güzeldir onu yaşatan yalan.
Hadi şimdi yarınki etkinlikler için son provamızı yapalım.
Hadi.